Merhaba arkadaşlar, ben Affan. Bugün sizlerle Minecraft gibi bir oyunda Cubit Nights oynuyoruz. Five Nights at Freddy's'in Minecraft versiyonunu yapmışlar. Birinci oyunu bundan değişik, sadece göstereceğim. Ben üçüncü gece gitmiştim. Tekrar istedim. Tekrardan yaptım. Birinci geceden başlattı. Çok sinirimi bozdu. Şimdi elektriğimi hemen götürmek istemiyorum. Bu arada havalandırma da var ama açıp kapatamıyorsunuz. Kamerayla bakmanız yeterli. O zaman kaçıp gidiyorlar. Bir kere bakmadım bakmadım, sonunda Freddy öldürdü. Böyle bir şey yani. Ama robotlara Bonnie saldırdığında Freddy saldırmış oluyor. Chica saldırdığında ya da Foxy falan saldırdığında Freddy saldırmış oluyor. Saat 1 oldu, benim elektrik full. Oh yeah. O zaman şu içi açayım şakasına bari. Geliyordum. Kusura bakmayın, ben de şey oldu. Elektrik bir gitti. Elektrik bir giderse ne demektir? Şans demektir, şans be çocuk. Elektriğimi yitirmek istemiyorum. Ben hep böyle oynadım. Şimdi havalandırmada tam bir şey yok ama orada Chica var. Chica. Beni kaç kez Bonnie öldürdü, onu söylemeliyim. Ve bunlar hareket ederken gözü görüyor. Şimdi şu koridordan birisi geçecek. Bakın. Yürüyecek. Yürümedi. Ya hadi be siz de. Ben sıkıldım. Bunlar da çok sıkıldı. Benim arkadaşlarıma. Neden gelmezsiniz siz? O Chica. Oo, dördüncü saat 4. Benim elektrik. Aa! Gelemezsin Chica. Burada sana hak yok. Hadi git, gözüm görmesin seni. Bonnie de gelmesin. Ondan nefret ediyorum. Oo. Of, Chica az önce geçmiş. Benim kafa çok karıştı. Bu arada arkadaşlar bir gariplik gördüm ve sinirim bozuldu. Gerçekten o kadar sinir oldum ki saat 6'ya kadar değil 8'e kadar tamamlanması gerek. Hatta 8 mi bilmiyorum. 7, saat 7 olduktan sonra biraz bekledikten sonra saat 7'de diğer geceye geçiyorsunuz. Ben 3. geceye kadar geçtim. 3. gece bayağı bir zor, elektrik hızlı gidiyor. O Fox'u geçti. O Fox'u geçti. O saat 6 oldu. Oo. Oo. Bir dakika durdurmak zorundayım. Oyunu da durduracağım o zaman. Şöyle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sadece ablama bir şey söyledim. Şimdi saat 6, biraz daha beklemem gerek benim, değil mi? Ya şaka yapmayın, orada parti odasında bir şey yok. Of, 7 oldu be. Ama 6 olunca sabah, 6 olunca saat sabahın 6'sı oluyor. Yani ezan okunuyor. 7 olursa o zaman çık, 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 çık. Giremezsin. Giremezsin. Bu arkadaşlar sol sağ tuşlarından yapıyoruz. Şuradaki kırmızılı tuşlardan değil. Uf, bunu daha hala gelemedi. <gasps> Gece 2'ye geçtim. Uf. Elektriğimi boşa götürmeyin saat. Gece 2'ye geçtim. Oyunun ustası oldum. Aslında başkaları da oyun. Fox oradan geçme bak, bu arkadaşları korkutma. Yoksa benim abonem azalır. Ben aboneci çocuk olmalıyım. Aslında herkes olsun, ben ne saçmalıyorum. Yalancılar, orada kimse yok. Oha. Oha. Oh. Bakın yalancılar işte. Bir şey yok siz. O ne lan? Lan çıkı havam. Havalandırma değil. Ne oluyor ya? <laughs> Saat gece 2'yi geçemeyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Elektrik gitti bile. Lan çıkın. Çocukları korkutmayın ya. Arkadaşlarımı korkutmayın. <laughs> Seni döverim. Aslında dövemem. Kim geliyor lan? Kimse gelmiyor. Şakacılar. Kapılardan görebiliyorum odaları. <laughs> Şansa bak. Bakın oradan Foxy geçti. Geceyi geçemeyeceğim, haberiniz olsun. Bu arada çok korkunç değil bu oyun. Elektriğiniz bittiğinde Freddy bir anda gelmiyor. Çok basit yani. Sıkıcı da hatta oyun. Onu da söyleyeyim. Ben neden çekiyorum o zaman? Arkadaşlarım sıkıcı sıkıcı şeyler izleyecek. <laughs> Hadi. Hadi. Saat 5 olsun. Hadi. Daha 3 saat var. Of, benim elektrik yarısına gelmiştir bile. Gelmiş hatta. Yarısı da bitince ben back die. De. Ya neden parti odasındaki duvara pizza yapıştırdınız? Hangi deli yapar bunu? Herhalde pizzayı benim yemem için bırakmışlar. Işık oyunu. Ya pizzayı yemek istiyorum. Pizzayı robotlar getirir misin? Oha. Oha.
Çıka çıka. Of, girdi, öldük. Oradan nasıl girdi? Ben kapıyı kapatmıştım. Oyunu bayağı bir saçmaladılar. Ne yapıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Arkadaşlar son bir şey oynayıp bu videoyu artık bitirmek istiyorum. Çünkü uyuz oldum ben. İkinci gecede nasıl ölüyorum? Size beceriksizliğimi gösterdim. Az önce videoda olsaydım harikalığımı gösterebilirdim size. Bu kadar deli olmanın avantajı budur. Geceye birden başladıysak yuh derim. Bu kadar ilerliyoruz. Bunlar ne yapıyor bize? Gene birden başlatıyor. Yani 5. geceye geçsem tekrar birden başlarım oyunu kapatsam. Ne kadar saçma bir şey. Kaydetme butonunuz yok mu sizin? Oha. Arkadaşlar her kamera açışımızda <clears throat> üzgünüm, hastayım sanırım. Her kamera açışımızda bir elektriğimiz gidiyor. Kendi odamıza girerken de bu var. Yani böyle. Lan. Bak çok saçma. Az önce kapıyı kapattım ama o Chica orada dururken kapıyı kapattım. Kapandı. Chica girdi parti odasına gitti. Sonra oradan da Freddy öldürdü beni. Evet, oyunun saçmalığı. Sakın saçma oyun yapmayın. Orada bir şey vardı sanki geçti. Uf, Chica. Chica yerinde dur. Gelemezsin. Hileciler, orada bir şey yok. Saat 4, benim şarjım yarısına bile gelmedi. Birinci gece basit ya. Gerçek Five Nights at Freddy's'de basit değil ama zor. Felaket. Chica. Oh, saat 5 oldu. Ne haber benim elektrik herhalde 5 gitmiştir. Burada hiç kimse gelmiyor ilk gece. Ama önceden geliyordu. Lan o Chica. <laughs> Aslında o Chica buraya gelmeyecek, haberiniz olsun. Şuradan böyle başka odaya gidiyor. Bana her zaman oldu. Gidecektir. Sakın videoda korkmayın, tableti fırlatmayın, kırmayın, suçu bana atmayın. Tabii böyle saçmaladım. He. Ne haber Chica? Bakın gitti işte. Hadi görüşürüz. Kış kış.
Sana gitmeni söylemiştim. Aferin gittin. Böyle uslu robot olacaksın. Beni öldürmeyeceksin. Ben zayıfım. Beni öldürürsen baltayla seni ikiye ayırırım. Oho, saat 7 oldu. Benim elektriğe bakın. Bir sürü elektriğim var. Oh yeah. Kazanıyorum robotlar. Gene. Oha Bonnie geliyor. Oha Bonnie geliyor. Bu arkadaşlar Bonnie çok kötü oradan gelirse. Lan, lan, uf, yes. Az kalsın altımı yapacaktım korkudan ya. O neydi arkadaş? Bonnie oradan gitti, ışınlanarak geldi oradan. Arkadaşlar bir dahaki bunun bölümünde işte diğer bölümünü çekmeyeceğim. Bu bölümü çektim galiba. Çok like gelirse çekebilirim. Az like gelirse çekmem. Yani nasıl desem, beğenmezseniz çekmem, beğenmeme çok olursa, ama beğeni çok olursa diğer bölümünde çekeceğim bunun. Like atmayı da unutmayın bu arada, hoşça kalın.